Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün tığ işi bir modelle birlikteyiz. İpek Yolu modeli modelimizin ismi. Bu modeli genellikle siyah renkle yapmaktalar ve gerçekten siyah renkle yelek ve baharlık bluzlarda çok şık durmakta. Ama ben anlaşılır olması için açık renkle ördüm. Orta kalınlıkta bir ip ve 3 numara tığ kullandım. Şimdi modeli şu şekilde iki model üzerinden anlatımını yapacağım ben size. Oldukça basit ve görünüşte hoş görünen, örmesi de zevkli bir model. Öncelikle ben zincirimi çekerek başladım. Zincirimi çektim, bittikten sonra 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çektim. Şunu alalım ki kameramız bulanmasın. Başını doladım ve elimle tuttuğum yere batarak bir tane ikili trabzan oluşturdum. Bu oluşturduğum ikili trabzanlar sadece modelimin başında ve sonunda devam etmekte. Örgünüzün bu şekilde başında ve sonunda bu şekilde yaparsanız düzgün muntazam duracaktır. Büzülüp gevşek bir şekilde açılmayacaktır. Tam net duracaktır. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3. deliğe battım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. zincire batarak bu şekilde tutturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yuvaya batarak üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya batarak ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvaya batarak üçüncü üçlü trabzanımı yaptım. Şu şekilde ilk trabzanımı oluşturmuş oldum. Şöyle göstereyim. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. deliğe battım ve ikisini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3. zincire batarak sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim.
1, 2, 3. deliğe batarak zincirimi sabitledim. Tekrar 3 tane zincir çektim. Aynı yere batarak 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane. Daha sonra tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. zincire batarak sabitliyorum. İlk sıramı bu şekilde devam ediyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3. zincirime batarak sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim ve bu sefer bitiş noktası olduğu için 1, 2, 3. zincire battığım zaman ikili trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle geri döndüm. Ve aynı şekilde bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu kenar kısmının düzgün gitmesi için yaptığım bir şey. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 zincir çektikten sonra tam orta kısmına batarak tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve aynı şekilde diğer zincirimin tam orta kısmına batarak bir kere de sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu trabzanımın tepe kısmına battım ve tutturdum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Şu trabzanımın başlangıç kısmını araya batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum bu kısmı. 1, 2, 3 tane. Şu şekilde göstereyim. Aşağıdaki yan şekilde duran trabzanımın baş kısmına 3 tane daha trabzan doldurdum. Daha sonra yanındaki zincirin tam orta kısmına batarak trabzanımı tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tam orta kısmına batarak Bir yuva oluşturdum. Tekrar 5 tane zincir çektim. Trabzanımın tepe kısmına batarak bir yuva daha oluşturdum. 3 tane zincir çektim ve şu başlangıç kısmına 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Videolu anlatımlarımın devamı takip etmek için şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Orta kısmına batarak şu şekilde sabitledim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tam orta kısmına batarak bir yuva oluşturdum. 3 tane zincir çektim ve 2 tane yapmış olduğum ikili trabzanın tepesine batarak yan yana 2 tane ikili trabzan oluşturdum. Burası da bitiş kısmı. Tekrar 3 tane zincir çektim ve örgümü geri döndürdüm. Bir tane daha ikili trabzan oluşturarak bu kenar kısmını bu şekilde devam ediyorum. 1, şimdi bakın burası 3 zincirle bitmiş. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Birinciyi atlayıp ikinci yuvanın tam ortasına batıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanlarımın baş kısmına batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu kısma 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Örgüm bu şekilde sürekli aynı şekilde devam ediyor. Yanındaki yuvanın tam ortasına batarak sık iğnelerimi oraya bu şekilde sabitledim. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube örgü kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aynı şekilde aralarda 5 zincirle tam orta kısımlara batarak 2 tane yuva oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5. İkinci yuvamı trabzanımın tepesine batarak oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra yanındaki yuvanın tam orta kısmına batarak trabzanlarımı sabitliyorum. 2, 3, 4, 5 zincirle tam orta kısmına batıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincirle kenar kısmına batarak ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit. Örmesi de zevkli bir model. Özellikle koyu renklerde çok şık durmakta. Yelek, bluz, hırka, hatta uzun şallar bile örebilirsiniz. Yapması da gayet kolay bir model. Görüşmek üzere, hoşça kalın hanımlar. Yapan herkese kolay gelsin.